Şimdi şöyle bir B A C üçgeni varmış. Bu B A C üçgenin ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir A merkezli çember çizecekmişiz. Biraz kötü çizdim. Şurası merkez olsun. Zaten merkeziymiş. Ee, şöyle ağırlık merkezinden geçecek şekilde keselim. Şurası G olsun. Şimdi çemberin A B ve A C kestiği kenarlar şurası F ve E'ymiş. Neresi F, neresi E çok fark etmiyor gerçi. Şimdi B C on ikiymiş. Ağırlık merkezi olduğu için altı altı doksandan geldiği için e, bire iki oranla burası da altı olur. E, demek ki yarıçap ne oldu? dört. Bizden E F'yi istiyor. O da dört kök ikiymiş.